Akşam TV'den herkese merhaba. Ankara'da TEKNOFEST heyecanı devam ediyor. Yayın konuğumuz var. T3 Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Elvan Kuzucu Hıdır bizlerle birlikte. Elvan Hanım, öncelikle hoş geldiniz Akşam TV'ye.
Hoş bulduk.
TEKNOFEST ilk defa Ankara'da düzenleniyor. Öncelikle katılımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Açıkçası biz online ziyaretçi kayıtlarımızı sıkı bir şekilde takip ediyorduk. Zaten hali hazırda da İstanbul'la karşılaştırdığımızda yaklaşık 4-5 kat fazla bir ziyaretçi kaydı vardı. Dün akşam saatlerine yakında 1 milyon ziyaretçi kayıtlar aşmış oldu. Dolayısıyla biraz tahmin ediyorduk ama Teknofest'in ilk gününe nazaran bu 8.sini düzenliyoruz Ankara'da biliyorsunuz. Diğer 7 Teknofest'e baktığımızda en kalabalık Teknofest'lerden birisi diyebiliriz.
Tabii şöyle devam etmek istiyorum. TEKNOFEST hakikaten artık bir TEKNOFEST gençliğinden bahsediyoruz aslında Türkiye'de. Bu minvalde kalırsak TEKNOFEST Türkiye'nin bu yerli ve milli savunma sanayi araçlarına nasıl bir katkı sağlıyor?
Tabii TEKNOFEST kuşağı gençliği diyoruz. Burada 2018 yılında İstanbul'da ilk kez düzenledik festivali. Henüz 5 yıl geçmesine rağmen milyon ziyaretçiden milyon yarışmacıya ulaştık. Özellikle düzenlemiş olduğumuz teknoloji yarışmalarında çok nitelikli çalışmalar ortaya koyuyor gençlerimiz. Bu nitelikli çalışmalarını da kendi girişimlerine dönüştürmeye gayret ediyorlar, başladılar. Şu an hem uzay alanında hem havacılık sektöründe çok ileri seviyede girişimlerimiz var. 20 ülkeye ihraç yapan girişimlerimiz var. Ülkemizin önde gelen kurum ve kuruluşları hakikaten çok önemli başarılar elde ettiler. Son 20 yılda özellikle havacılık alanında ileri teknoloji ürünler gelişiyor ama bir yandan da Teknofest'ten gençler yetişiyor. Bu yetişen gençler de inşallah ülkemizin hem savunmacılık alanında hem uzay alanında söz sahibi olacak firmalar kuracaklar. Buradan inşallah nice Selçuk Bayraktarlar, Aziz Sancarlar çıkacak diye umut ediyoruz.
Peki Elvan Hanım, şimdi şöyle de devam edelim isterim. Aslında ayaklarını yerden kesen bir festival diyoruz TEKNOFEST için. Her sene aslında rekor kırıyor. İlk kez aslında Ankara'da düzenleniyor. Hava çok sıcak ama 7'den 70'e yoğun bir katılım var. Siz de aslında rakam telaffuz ettiniz. Sizce bu sene de rekor kırar mı TEKNOFEST?
TEKNOFEST İstanbul'da kendi rekorunu tazeledi. 2019'daki 1 milyon 720 bin ziyaretçimizle dünyanın en büyük teknoloji festivali olmuştuk. 2023 yılında İstanbul'da 2,5 milyon ziyaretçiyle kendi rekorumuzu tazeledik. Açıkçası ben 3 milyonu bulacağımızı hedefliyorum Ankara'da. Çünkü çok yoğun bir katılım vardı ilk gün olmasına rağmen.
Cumartesi pazarda bu şekilde yoğun bir katılım olacağını öngörüyoruz. Tabii biz 2018 yılından bu zamana geldiğimizde neredeyse 6,5 milyon ziyaretçiye ulaştık. Belki de Ankara ve İzmir'le bu sayı 10 milyona ulaşacak. Henüz 5. yılında bu kadar 10 milyon kişiye fiziki olarak erişebilmiş herhangi bir etkinlik olduğunu dünyada düşünmüyorum.
TEKNOFEST aslında Ankara'da önemli bir günde açılışını yaptı. 30 Ağustos Zafer Bayramı bugün. Duygularınızı da almak isterim ve noktalamak isterim yayınımızı.
Elbette Türkiye'nin ikinci yüzyılı diyoruz biliyorsunuz. Cumhuriyetimizin 101. yılını Teknofest'le Ankara'da başkentimizde kutlamış olduk. Çok coşkulu bir gündü. Bu kutlama sadece herhangi bir gösterilerle olmadı aslında. Ülkemizin milli hava araçlarının sergilendiği, gösteri yaptığı, gençlerimizin teknoloji girişimlerini sergilediği, ülkemizin önde gelen kurumların teknoloji ürünlerini sergiledikleri gurur verici bir açılışla biz bu 101. yılımızı Cumhuriyetimizin kutluyoruz. O anlamda da gururluyuz, umutluyuz. İnşallah gençlerimiz de yeni ikinci Türkiye yüzyılında çok güzel başarılara imza atacağımıza inanıyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Yayın konuğumuz T3 Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Elvan Kuzucu Hıdır'dı. Akşam TV olarak Ankara'da TEKNOFEST heyecanını sizlere aktarmaya devam ediyoruz diyelim. Şimdilik noktalayalım.